Arıcılığın en temel konularından bir tanesi damızlık kullanımıdır. Damızlık dediğimiz zaman akla ana arı gelir. Çünkü ana arı koloninin hem anası hem babası pozisyonundadır. Her ne kadar kolonide erkek arı olsa bile erkek arı ana arının döllenmemiş yumurtasından geliştiği için genetik açıdan ana arı erkek aynı genetik yapıdadır. Yani erkek arı ana arının kopyasıdır. Bu sebepten dolayı diğer hayvancılık dallarında erkek ve dişi damızlıklar olduğu halde biz arıcılıkta sadece ana arıyı damızlık olarak kullanırız. Çünkü aynı zamanda koloninin hem anası hem babasıdır. Ana arıda bulunması gereken özellikler ırk ve ekotip konusu, yaş konusu, oğul eğilimi, verimlilik ve yetiştirme tekniği olmak üzere beş ana konudur. Burada ırk ve ekotip konusundan bahsettiğimiz zaman bir bölgenin tarih boyunca kendi koşullarına uygun ırkının ve ekotipinin o bölgede sonsuza kadar yaşayabileceği düşünülerek mutlaka o bölgenin tarihsel ırkından ve ekotipinden faydalanmak gerekir. Her ne kadar batıdan gelen arılar hibrit oldukları için daha verimli olsalar bile bunlar ilerleyen dönemlerde uyum sorunu yaşayacaklarından koloni ölüm oranları yüksek olmaktadır. Bu yönde yıllar öncesinde ırklarını değiştiren çeşitli ülkeler orijinal ırklarını aramaya başlamış ve kültür ırklarının yavaş yavaş yok olduğunu gördükçe tarihte yapmış oldukları yanlışlığın ne olduğunun farkına varmaya başlamışlardır. Bu sebeple biz yöresel ırk ve ekotiplerin ıslah edilerek damızlıkta kullanılmasını öneriyoruz. Islah her ne kadar ıslahçının işi olsa da arıcı koşullarında yapılacak ıslah çalışmaları da vardır. Örneğin ıslahçı gelecek kuşakların yani generasyonun ana ve babalarını belirlemek amacıyla çalışma yaparsa da buna bir seleksiyon diyoruz. Arıcı bunun tam tersini elindeki popülasyon içerisinde yani arı varlığı içerisinde kendi koşullarına uygun olmayan, örneğin verimsiz olduğunu düşündüğü, oğul eğilimi yüksek olan, hırçın olan, gelişme özelliği gösteremeyen koloniler varsa bunların analarını ve erkeklerini öldürmek suretiyle kendi gen havuzu dediğimiz arı varlığı içerisinde bu düşük verimli arıları ayıklamak suretiyle geride kalanların üstün verimli olmasını sağlayabilir. Buna da biz ıslahta ayıklama diyoruz. Yani ıslahçı seleksiyon, arıcı ise ayıklama yapmak suretiyle eldeki popülasyonları genetik açıdan daha ileri götürebilirler. Yaşama gücünün de yüksek olması bakımından yöresel ırk ve ekotiplerin kullanılması sonsuza kadar arı varlığımızın korunmasını yani gen kaynaklarının korunması açısından avantajı sağlar. İkinci ele almamız gereken husus yaş konusudur. Ana arının uzun yıllar yaşatılması bazı arıcılar tarafından tercih edilse de normalde ana arı en verimli olduğu ikinci yılda üretimde kullanılmalı.
Bir önceki yıl elde edilip, üretilip yıpratmadan kışa girmeli, bir kış geçirdikten sonra üretimde kullanmalı ve ertesi sene kışa girmeden mutlaka değiştirilmelidir. Böylece bir ana arı iki yaz sezonunda ama sadece bir kış sezonunda yaşarsa oğul eğilimi önemli ölçüde azalmış olur. Çünkü iki kış ve daha fazla sürede yaşatılan ana arılar izleyen sezonda derhal oğul verme eğilimi içerisine gireceklerdir. Oğul eğiliminden söz edince burada bilmemiz gereken en önemli konu, oğul eğilimi yüksek olan kolonilerden ana arı yetiştirdiğimiz sürece oğul eğiliminin sürekli olarak yükseleceği konusudur. Özellikle üretici koşullarında oğul vermeye yönelmiş arılarda meydana gelen on beş yirmi dolayındaki ana arı gözü her biri ana arı olmak üzere yetiştirildiğinde bütün popülasyondaki kolonilerin daha sonra oğul verdiğini görürüz. Çünkü bunlar genetik olarak oğul verme eğilimi içerisindelerse bu her ne kadar oğul önleme çalışmaları yapılırsa yapılsın oğul eğilimi genetik olarak devam edecek ve bu önlenemeyecektir. Ayrıca yetiştirme tekniği bakımından yetersiz düzeyde yetiştirilen ana arılar sağlıklı gelişemediği ve sağlıklı döllenemediği ya da yeterince döllenmediği için bunlar da arılar tarafından üretildikleri sezonda bile bal mevsiminde değiştirirler ki biz bunlara süpersedur deriz. Süpersedur değiştirmek amacıyla oğul mevsimi içerisinde izin verilmeyen kolonilerde değiştirme işleminin yaza bırakılmasından kaynaklanır ve genelde bir göz peteğin merkezi kısmında olmak suretiyle üretilir ve buradan ana arı yetiştirilir. Oğul önleme çalışmaları ilkbaharda beş altı gün arayla oğul gözlerinin kesilmesiyle yapılır. Ancak ikiden fazla göz kesim işlemi, yani beş altı gün arayla iki seferden fazla yapılan göz kesim işlemi eğer oğul eğilimini durdurmuyorsa burada genetik olarak bir ana arı değiştirme isteği var demektir. Eğer duruyorsa sorun ana arı değiştirme isteğinden kaynaklanmıştır. Yetiştirme tekniği bakımından bir kovanda meydana gelen çok sayıdaki ana arı yüksüğünden ana arı elde edilmesi, ana arı yetiştirilmesi, yani oğul veren veyahut da anası ölmüş kovanlarda meydana gelen yüksüklerin ana arıya dönüştürülmesi, verimsiz olan yüksüklerden de ana arı yetiştirmeyi meydana getireceğinden bu yetiştirme tekniğinde analar verimsiz ve yeterince döllenmemiş olurlar. Ve bu yetiştirme tekniği verimsiz anaların değiştirilmesiyle kaynaklanan oğulların oluşmasına neden olacaktır.